Küp yapımı ikinci bölüme geçiyoruz. Şimdi artı yaptıktan sonra artıların uzantılarını yapma bölümü burası. Şimdi artıların uzantılarını yapabilmem için şurası hangi renkse burası da aynı renk olmalı. Mesela burası ve burası tuttu. Pembe tuttu. Şu turuncu mavi ile mavi turuncu tutmadı. Bunu yapabilmem için öncelikle tutmayan yerlerden bir tanesi karşıya bakmalı. Şöyle gördüğünüz gibi karşıya bakacak. Bir tanesi de sağ tarafa bakacak. Ve şu algoritmayı yapıyoruz. Yukarı, sola, aşağı, sağ ve yukarı diyoruz. Bakın bu maviler de tuttu ve turuncular da tuttu. Bu algoritmayı devamlı deniyoruz. Tutsa da tutmasa da. Yukarı, sola, aşağı, sağ ve yukarı. Artıyı bozmadığınızı göreceksiniz. Mesela şuradan da deneyeyim ben, tam şey yapayım. Yukarı, sola, aşağı, sağ ve yukarı. Artınız bozulmadıysa hareketi doğru yapıyorsunuzdur. Yukarı, sağ, aşağı, sola ve yukarı. Hareketimiz bu. Şimdi mavileri tekrar tutturdum. Turuncuyla maviyi tutturdum. Yeşil. Şu an hepsi tutmuş. Bir tane bozalım. Mesela şu yeşille pembeyi bozalım. Yeşilin biri buraya gelecek. Pembenin birisi de buraya gelecek. Şimdi deniyorum. Yukarı, sola, aşağı, sağ ve yukarı dedim. Bakın pembe ile yeşil bozuldu. Tekrar aynı hareketi yaptığımda da düzelecek. Yukarı, sola, aşağı, sağ ve yukarı dedim. Ve bütün uzantılarımız tuttu. İkinci bölüm tamamlanmış oldu. Bunu devamlı denemeniz lazım. Yukarı, sola, aşağı, sağ ve yukarı. Bunu deneyin. Yukarı, sola, aşağı, sağ ve yukarı. Devamlı deneyin. Bu bölümde bittikten sonra 3. bölüme geçeceğiz. Abone olmak zor geldiğini biliyorum. Abone olmanın zor olduğunu biliyorum. Yani devamlı her kanala abone olmak biraz sıkıntılı. Ama bir like atarsanız en azından bu aşamayı da geçtiğinizi anlarım. Teşekkür ediyorum.